Herkese merhaba. Kimonoları çektik. Naritasan Temple'dayız. Öyle işte, nasıl görünüyorum?
Mükemmelsin. Bu renk sana çok yakıştı. Dur boydan alayım, bekle.
Boydan.
Güzelsin, güzel. Devam et, ben senin peşindeyim. Nereye doğru gidelim? Stallara doğru gidelim mi?
Olur, gel. Geçen beni takip et.
Beni takip et. <laughs>
Wow derken bana mı dedi? Bize mi dedi?
Ne bileyim. Ne bileyim. Videoyu izleyince görürüz.
Başımla eğildim, selam verdim ama. Bu insanlar ne yapıyor burada?
Ee, talih çekilişi herhalde.
Ha.
Ya da şey yazıyorlar. Ağaçlara dilek asmaya yazıyorlar.
Ee, etrafı da gösterebilirsin, beni de gösterebilirsin, köpekleri de gösterebilirsin. Çok tatlılar ya. Arkadan nasıl duruyorum bilmiyorum ama.
Hükümet kadın gibisin. <laughs> Eteğini tutarak lütfen rica ediyorum.
Aa, nasıl, nasıl olacak o? Böyle mi?
Sağından tut, sağından minik minik adımlarla.
Ya
Zaten alttan her türlü şeyimiz gözüküyor. Pantolonumuz.
biraz yukarıdan da görüp çekebilirsin. Şu giriş çok ihtişamlı.
Al tut buradan ilerisini sen çek, yürüyemiyorum çünkü.
Baksana. Tamam. Sen yürü.
Hayır beni çekme, sen çek.
Seni çekmeyeceğim zaten. Şu an sadece manzarayı çekiyorum. Pantolonum çarçur. Heh. Ay. Ne var burada? Aa, burada da varmış.
Bu biraz daha zor ama öteki kötü.
Bu terlikler kayıyor. <laughs> Kaydım, evet kayıyorum.
Ayakkabılar demek sana oldukça büyük geldi.
Olabilir.
İlerleyelim. Tam şu an şu merdivenlere çıkacağız.